Bugün çekimini yapacağımız tekniğimizden biraz bize bahseder misiniz?
Genel olarak nefes teknikleri üzerine konuşacağız. Bazı nefes tekniklerine giriş ve bazı tekniklerin detaylarına inceleyeceğiz. Kısım kısım bir süre içinde farklı teknikleri göstermeyi planlıyoruz. Bugün ilk olarak akciğer egzersizleri dediğimiz ve normal seriye başlamadan önce başladığımız bir hareketi yapacağız uygulamalı. Arada farklı kilit denilen bandalara değineceğiz. Bunlar nefes alıp verirken veya tutarken veya nefes verildikten sonra tutarken nelere dikkat etmemiz gerektiği yönünde bazı küçük de detaylar zamanla işleyeceğiz.
Bu tekniğin felsefesinden bize biraz bahsedebilir misiniz?
Tekniğin felsefesi tabii ki binlerce yıl öncesine gidiyor. Nefes olarak Batı tabii perspektifinden bakarsak orada da aynı şekilde çok önemli nefesi doğru almak, vermek. Fakat burada nefesin incelikleri üzerinden gidip bir tür aslında insanın heyecanını, endişesini kontrol etmek yanı sıra farklı teknikler için de bu kullanılabiliyor. En önemlisi tabii ki herhangi bir nefes egzersizine başlamadan önce sistemin arındırılması. Bu aslında nefes bir alet oluyor ama aslında sinir sistemi üzerinde asıl değişiklik gerçekleştiriliyor. Ama tabii bunun için nefes en önemli elimizdeki imkan oluyor bunu kullanmak üzere. Bunlar olduktan sonra belirli bir arındırma sürecinden geçtikten sonra nefesle ve belirli bazı temizleme, arındırma diyebileceğimiz egzersizlerle ardından özel amaçlara yönelik bazı farklı teknikler var. Bunlar yine nefesi tutmak, belirli bir süre tutmak, belirli bir sayı tutmak, sağ ve sol burun deliklerini farklı olarak kullanabilmek üzerine geliştirilen teknikler. Bunlar bana da zaman içinde öğretildiği için böyle sırasıyla paylaşmayı düşünüyorum.
Başlangıç olarak ne yapmamız gerekiyor?
Başlangıç olarak çok bir şey özel yapmanız gerekmiyor. Yalnız belki çok hızlı gitmemek gerekiyor, ilerlememek gerekiyor.
Ölçülü bir şekilde, kontrollü bir şekilde, çok ileri teknikler zaten ancak denetim altında yapılmalı, dikkatli bir şekilde yürütülmeli. Ama yavaş yavaş zaten insanın kapasitesinin arttığı, ciğerlerinin kapasitesinin arttığı görülecek. Bunlarla ama tabii düzenli bir şekilde bunun yapılması faydalı olur. Yani bu belirli bir disiplin ve düzen istiyor tabii. Yaptıkça bu bir şekilde dinamo gibi güçleniyor kendi içinde. Ve sistem de, yani sinir sistemi olsun, bu oksijenle olan işleyen bütün bu dönüşüm olsun, giderek kendi hızıyla hakikaten bir ivme kazanıyor. Ama bu tabii ki kısa da olsa her gün biraz belirli bir miktar bu egzersizlerin bazılarının yapılması gerekiyor.
Hareketimize geçebiliriz o zaman hocam. Yani doğru nefes alımına yönelik ne yapmamız gerektiğiyle.
Evet, şimdi ben tabii öğrendiğim veya öğretildiğim özel teknik, birçok teknik var. Farklı nefes alma yöntemleri var. Farklı sayı sayma veya tutma yöntemleri var. Hepsi farklıdır ama ben tabii bana öğretileni hocamdan verilen yöntem üzerinden gidip o şekilde başlayacağım. Aynı düzen içinde götüreceğim. Bunun çok sistematik, metodik bir uygulanış tarzı var aslında. İlk başta başlarken yerde bir tür akciğerleri egzersiz etme olarak nitelendirebileceğimiz ve aslında yogada çok bahsedilir ama tam nefes denilen nefesi üç ayrı mertebede, üç ayrı aşamada odaklanarak tam yapabilmek için olan bir egzersizle başlıyoruz. Bu egzersiz tek aslında yerde yapılan egzersiz nefes olarak. Bir de tabii en son bir rahatlama, dinlenme pozisyonu gibi olan bir şeyde bir pozisyon var. Bu yogada da kullanılan bir pozisyon. Ama nefese başlarken bir tür ciğerleri uyandırma, canlandırma, biraz daha farklı bölgeleriyle vücudun nefesi çekmek, hissetmek ve çalıştırmak üzere olan ilk kısım var. İsterseniz ilk olarak bu egzersizle başlayabiliriz. Bu egzersiz için önce düz bir şekilde yatıyoruz. Burada önemli olan ayak topuklarının birbirine temas etmesi, ayakların ise V şeklinde açılması. Ayak topuklarının birbirinden temasını ayırmak istemiyoruz. Çünkü bu omurgayı düz hale getiriyor. Düz olmasını sağlıyor.
Uzandığınız zaman zaten rahatlayacaksınız. Bacaklar ayrılmak isteyebilir ama bacakları ayırmamak önemli. En azından bu egzersiz boyunca. İlk olarak yaptığımız şey, ellerimizi alıyoruz ve orta parmakları birbirine birleştiriyoruz. Uçları temas edecek şekilde. İlk yaptığımız ve ilk alacağımız nefes daha çok aşağı abdomen kısmı, karın kısmı olan şurada bir göbek deliğinin üzerine yerleştiriyoruz. Referans noktamız tam göbek deliği, karın deliği üzerinde yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi parmaklar böyle birbirine birleşik, çok sıkı değil, gevşek de değil. Tam bu şekilde oturuyor. Yaptığımız şey şu an <clears throat> mideyi nefesimizle sadece kaldırabilmek. Ama önemli olan o kadar bir şekilde balon gibi şişirmek ki parmakların kendileri kendiliğinden iki yana doğru gerilebilmeli. Balon bunları kaldırıp şişirmeli. Şimdi bir deneme yapalım önce. Gördüğünüz gibi balon gibi kaldırdık, indirince yapışıyor. Burada yapacağımız ilk kısım, iki kısmı var bu egzersizin. Birincisi balon gibi mideyi şişirmek ve ayrılmalarını kendiliklerinden sağlamak, parmakları çekmek değil. Verirken vermek yavaşça, burundan vereceğiz. Verdiğimiz zaman nefesimiz tükendiği an, tamamen çıktığı an içeri sanki vakumlanmış gibi midemizi omurgaya yapıştırırcasına içeri alacağız. Şöyle. İçeri alacağız ve burada da tutacağız. Sonra tekrar aynı şekilde